Ya çok sıkıldım. Ama neyse şurayı da alayım mı? Tamam da alacağım. Abi. Abi inşallah soğuk su değil. Soğuk su değildir. Ya ılıkmış bu. Allah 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 Allah. Of neyse. Şuradan şöyle atayım bu bari. Of çok sıkıldım ya. Hiç kimse de yok. Ne yapıyorsun lan? Yap. Ya yine geldi bunlar. Evet geldim. Of gidin ya. Bir bırakmadın benim peşime. Valla seni de gördüm zaten. Ya. Ya bir sus ya. Arkam dönük. Hadi gel lan. Lan ne vuruyorsun? Dur. Acaba sende bir şey mi var? Yo. Ne var ki? O cebindeki şey ne? Bir şey değil abi. Bunu çabuk bana göster. Tamam abi. Bu ne abi? Lan bomba o salak. Al şunu eline. Bana ver bunu. Tamam abi ya. Oğlum bak sana patlatırım, anladın mı lan? Aa, aa, aa. Aa. Salaka bak ya. Kendini zeki sanıyor. Sanki öyle değil mi? Sanki öyle. Evet bence öyle. O ne lan? Arkamda bir şey mi var benim? Heykel mi lan bu? Öyle san.
Serhan'ı aramadın. Serhan evdeymiş.
Evet. Bak. Abi o ne? Az önce kuzenimi öldürdüm.
Nerede?
Ne yani? Bunun belirini öne gideceksin. Abi ne demek istiyorsun? Saçmalama.
O, bu yandı bile ya. Yok olmaz böyle abi. Biz birazcık kötüleşmeye başladık. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hadi döneyim de şurada yürüyeyim bari ya. Ay yürüyemiyorum ki zaten. Ama neyse. Ben de şöyle yürüyorum, ne yapayım? Oo. Oğlum pasta var burada. Ha. Yiyebiliyor musun bunu? Aman neyse. Onu zaten yemiş yiyelim bu bir şey. Nasıl yiyeyim Allah. Şşt, o benim. Yo benim. Hatta benim abim var. Benim de abim var. Senden bir yaş büyük. Benim yaşım neydi lan? On evet. Benim yaşım 5. Ne oğlum? Asla lan. Benim abimin yaşı 11. Benimkisi 12 lan, 12. Çağıramam bunu. Tam çağır. Hadi görelim bakalım abin nasıl büyükmüş o salak abin senin. Hadi bir de arkama bak. Abi ben şaka yaptım abi. Tamam abi ben şaka yaptım. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum abi, ben gidiyorum. Öyle korkarsın lan. Kaçtı mı şimdi? Dur geri çağırıyorum. Şşt, gel lan. Tamam geliyorum abi. Tamam. Şimdi gelsem bir. Ay ay Allah. Ez geldim bak peşine. Ha şimdi oldu. Abi ne oldu ki? Bak ne oldu. Lan beni niye taşıyorsun? Gel bakayım sen gel. Gel sen bakayım. Oh. Aa, çok soğuk şu an. Ya oğlum. Vallahi soğuk mu lan? Bir oturayım mı? Allah, oğlum. Çocuk orada donmuştur. Aman neyse. Hadi bakayım. Oturacağım bari. Ha, oturamıyorum. Ne saçmalık bu. Abi. Oğlum ne oldu abime ya?
Allah! Ben ne zaman öleceğim ya? Lan bebe, senden büyüğüm lan. Büyük müsün? Evet. Şunun tadını evet büyüğüm. Şunun tadına bakmak ister misin?
Bunun tadına bak.
Evet. Yok ya yok. Ben bakmak istemiyorum bunun tadına. O zaman ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Sen şimdi burada mısın? Ha, evet. Kendine mi sıkıyorsun lan? Acaba niye sıktım? Oo, ben onun abisiyim. Ne yaptın sen ona ben? Sen ben bir uzaklaşayım bak ne yapıyorum. Sen şunu gör de şu elimdeki şeyi görmedin galiba. O ne lan? Bilmiyor onu. Evet. Vallahi hepiniz malsınız ya şu dünyada. Hadi neyse. Ben evime gidiyorum. Allah. Roket sana bir çık ya.
AKA Lan Malone and Evi Yok.
Kaç kere öldüm ben, Allah'ım Allah'ım kafam gitti. Ya şu dünyada kaç tane kaktüs göreceğim ya. Oğlum ne oluyor? Dünya resetlendi birden. Evet, dünya resetlendi. Lan!
Aa! Of. Oğlum ben nasıl daha hayattayım lan? Bir daha mı sen lan? Ya ne diyorsun, anlamıyorum seni ya. Oğlum ne oluyor lan, bundan bir sürü çıktı. Aa, aa, Galiba bir ödül kazandım. Çok uzun bir video oldu değil mi? Oo. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz çok uzun oldu. Ben de Melon Playground çekmek istedim. Lan salak. Allah bismillah arkadaşlar, herkes böyle yapıyor zaten. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Ne diyoruz o zaman? Melo!